Arkadaşlar bugün sizlerle 12. sınıf kitabı sayfa 230'daki türevle alakalı soruların çözümlerini yapacağız. Sorularıma geçmeden önce şöyle bir ön bilgi vermek istiyorum. Şimdi biz eğim bulurken ve anlık hız bulurken türevden faydalanacağız. Buradaki soruların hepsi birbirinden farklı gibi gözükse de aslında ya eğimi soruyor ya da anlık hızı soruyor ve biz bunların hepsini türevle ifade edebiliyoruz. Şöyle birinci formüle bakarsak eğer burada ortalama hızın formülü var. Hız yol bölü zamandı ve ortalamayı sorduğu zaman, ortalama hızı sorduğu zaman yoldaki değişim bölü zamandaki değişim şeklinde ifade ederiz birincisinde. İkincisinde ben bu ifadenin başına limit eklersem işte o zaman bize anlık hızın formülü gelir. Yani ikinci saniyedeki anlık hızını sorduğu zaman mesela biz t sıfırların yerine 2 yazacağız. Dolayısıyla bu limitli ifade de türeve eşit. O zaman siz direkt hani bu limitten bulmak yerine türevini alıp işte eğer ikinci saniyedeki anlık hızını soruyorsa t0 yerine 2 yazdığınızda anlık hızı bulmuş olursunuz. Üçüncü formülde bakın dedik ki biz eğimi bulurken de türevden faydalanıyoruz demiştik. Şimdi eğim normalde fx eksi fa demişim. Yani y'leri birbirinden çıkarmış. Aşağıda da x'leri birbirinden çıkarmış. Bu bize eğimi veriyordu. Eğer ben bunun başına limit koyarsam, limit x a'ya giderken şeklinde bir ifade koyarsam üçüncü formülde, o zaman demek istiyor ki mesela işte buradaki a sayısı 2 olsun. Grafiğe, bir fonksiyonun grafiğine tam 2 noktasındaki teğetin eğimi nedir şeklinde bir ifade sorduğunda biz buraya işte eğimin başına limit ekliyoruz. Bunu limitten bulabileceğimiz gibi direkt türevini alıp işte x gördüğümüz yere ikinci saniyedeki teğetin saniye değil, x eşittir 2 noktasındaki teğetin eğimini soruyorsa x yerine 2 yazarız. Türev alıp x yerine 2 yazıyoruz yani sadece. Dördüncü formülde sadece üçüncü formülden çıkan bir sonuç. Burada x eksi a eşittir h dönüşümü yaptık. X eksi a'ların yerine h yazdığımızda da bu ifadeye ulaştık. Karşınıza limit h sıfıra giderken işte fa artı h eksi fa bölü h şeklinde bir ifade gelirse aslında yine demek istiyor ki bana türevini al ve x gördüğün yere a yaz demek istiyor. Bakın hepsinin sonucu, bu limitli ifadelerin hepsinin sonucu neye çıkıyor? Türeve çıkıyor. Dolayısıyla limiti kullanmak yerine buradan çözmeniz daha zor olacaktır. Direkt türevini alarak işlemi bulabiliriz çok rahat bir şekilde.
O zaman biz türevi eğim bulurken ve anlık hız bulurken kullanıyormuşuz. Şimdi buradaki sorularda zaten bize ya anlık hızı soruyor ya eğimi soruyor, direkt söylüyor veya da böyle limit şeklinde ifadeler geliyor. Bunlar da zaten hani o noktadaki işte A noktasındaki x eşittir A noktasındaki teğetin eğimini sormak istiyor. Mesela karşınıza bu ifade geldiği zaman ne diyeceksiniz? Bana türevini soruyor şeklinde anlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir hemen hızlıca genel bakıyorum. Mesela birinci soruda anlık hızı soruyor. Anlık hızı soruyorsa demek ki türevinde x gördüğüm yere 2 yazacağım. İkinci soruda bakın aslında bu eğim formülü şurası. İkinci sorudaki. Başına limit koymuş. Demek ki sen türevini al, x gördüğün yere eksi 1 yaz diyor. Türevinde x gördüğün yere eksi 1 yaz demek istiyor. Üçüncü soruya bakıyorum. Yine anlık hız soruyor. Demek ki yine neyi soruyor? İkinci saatteki anlık hızını sorduğuna göre diyeceğim ki burada da bana yine türevini almamı istiyor ve 2 yazmamı istiyor. Dördüncü soruyla bakın şuradaki dördüncü formül birebir aynı. Hani 3'ten çıkan bir sonuç demiştik. Burada da yine türevini alıp x gördüğümüz yerine yazacağız. Eksi 1 yazacağız. Yani her birinde ne yapıyorum? Türev alıyorum. Aslında hepsinde bana neyi soruyor? Türevi soruyor. Ne zaman eğim ve anlık hız ve şuradaki ifadelere aşina olmanız gerekiyor. Dediğim gibi bunları gördüğünüzde ne yapıyorsunuz? Bunların eşitleri türev olduğuna göre türev alıyorsunuz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda bize bir konum zaman grafiği vermiş. Bu konum zaman grafiğine göre ilk 3 saniyedeki ortalama hızının kaç metre bölü saniye olduğunu bulunuz diyor. Şimdi ortalama hızı biz yoldaki değişim bölü zamandaki değişimden buluyoruz. O zaman hemen yazıyorum. V ortalama eşittir delta x bölü delta t diyorum. İlk 3 saniyede dediğine göre o zaman 3. saniye ile 0. ilk 3 saniye, yani başlangıçta 0 anından 3 saniyeye kadar olan ki konumların birbirinden farkından zaman 3'ten 0'ı çıkarıyorum. Şunu bulmamız gerekiyor. Bize burada grafikte bakın şöyle bir o üstüne yazdığım için gitti ama şuraya tekrar yazıyorum. Bir xt fonksiyonu vermiş. Onu şöyle hemen kenara çektim. T kare artı 3t artı 1'i vermiş. O zaman ben x3'ü bulmak için burada t gördüğüm yere ne yazmam lazım? 3 yazmam lazım. 3'ün karesi artı 3 çarpı 3 artı 1'den burası ne olacak? 19 olacak. 9, 9, 18, 19. Bir de x0'ı bulmamız gerekiyor. X0'ı bulurken de x gördüğüm yerlere 0 yazıyorum. Şunlar zaten gitti. Geriye ne kaldı? 1 kaldı. Şimdi hemen yerleştirelim. X3 19 bulduk. X0'ı 1 bulduk.
Bölü 3'ten 0'ı çıkardım. 3. Burası da ne oldu? 18 bölü 3'ten cevabımız ne oldu? 6 oldu. 6 metre bölü saniyeymiş. Şimdi burada ortalama hızı sormuştum. Ama dediğim gibi eğer anlık hızı soruyorsa ve eğimi soruyorsa türevden faydalanacağım. Şu an türevi kullanmadım. <clears throat> Hemen B şıkkına geçiyorum. B şıkkında diyor ki ikinci saniyedeki anlık hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Şimdi anlık hızı soruyorsa ne dedik? Anlık hızı biz türevle hesaplıyoruz. Şimdi buradaki fonksiyonumuzun xt eşittir t kare artı 3t artı 1 ifadesinde türev alıyorum. Ve ikinci saniyede dediği için bu türevde t gördüğüm yere 2 yazacağım. Önce türevini alalım. 2'yi başa attık. 2t artı 3t'nin türevi neydi? 3'tü. Bunu yazdığımızda x, t gördüğüm yere 2 yazıyorum şimdi. 4 artı 3'ten ne oldu? 7 metre bölü saniye bizim neyimiz? İkinci saniyedeki anlık hızımız. Demek ki anlık hızı soruyorsa türev alıyorum ve t gördüğüm yere ne yazıyorum? 2 yazıyorum. İkinci saniyedekini sorduğu için. Evet, hemen ikinci soruya bakalım. Bakın ikinci soru dedim ya, şuradaki ifadelere aşina olursanız eğer limit x eksi 1'e giderken fx eksi 5 demiş. 5'te neye eşit? F eksi 1'e eşit. Ben bu 5'i kaldırıp buraya f eksi 1 yazarsam bakın şurada gösterdiğim üçüncü formülle birebir aynı. Bu ifade yani şurası bizim aslında eğimimiz. Başına limit koyduğumuzda bizim aslında demek istiyor ki fonksiyonun tam eksi 1 noktasındaki teğetinin eğimi nedir diye soruyor aslında. Burada eğim soruyor bize bu ifadeyi gördüğümüzde. O zaman aslında bunu sorarken neyi sormuş oluyor? Biz ne dedik? Bu türeve eşittir dedik. Aslında eksi 1 noktasındaki türevini bana bul demek istiyor. Şimdi bakıyorum fonksiyona. Fonksiyon zaten türevi alınmış halini vermiş bana. O zaman direkt hiç türevini almadan ne yapıyorum? X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. 2 çarpı eksi 1'in karesi artı eksi 1'den. Burayı da işleme aldığımda burası 2. Şuradan da eksi 1 geliyor. O zaman sonucumuz kaç oluyor? 1 oluyor. Bu da ikinci sorumuzun cevabı. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü sorumuzda diyor ki doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin saat olarak zamana bağlı yer değişimi kilometre olarak işte fonksiyonu vermiş ft t kare artı 3t eksi 2 fonksiyonu ile tanımlandığına göre bu hareketlinin ikinci saatteki anlık hızını, bakın ikinci saatteki anlık hızını ne dedik? Eğer anlık hızı soruyorsa aslında bize türev soruyor. Nasıl yapacağım? F t dediğimizin türevini alıp T gördüğüm yere 2 yazacağım. Sorduğu soru bu. Çünkü anlık hızı soruyor. Bana ft fonksiyonu vermiş fakat türevini almamış. O zaman ben alıyorum türevini. Önce bu fonksiyonun türevini alırsak ne olur? 2t artı 3 olur. Şimdi t gördüğüm yere ne yazıyorum? 2 yazıyorum. <clears throat> Şu şekilde yazdığımızda ikinci saniyedeki anlık hızımız kaç çıkar? 4 artı 3'ten 7 çıkar. İkinci saniyedeki anlık hızımız buymuş. Evet, dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruda bakın limit h sıfıra giderken şurada dördüncü maddeye bakarsanız demiştik ki bu üçüncü şu eğim formülünden çıkan bir sonuç, bir dönüşüm yapılmış. X eksi a eşittir h dönüşümü yapılarak elde etmiş. Dediğim gibi bu ifadeye de aşina olacaksınız. Şunu gördüğünüzde diyeceksiniz ki bu aslında f türev eksi 1'in eşiti. Şimdi bu eksi 1'i nereden buldum? Şuradan bakacaksınız. A dediğimiz değer burası. Bakın dördüncü formülde f türev a demişim. Buradaki a değerine odaklanacaksınız. F eksi 1'in türevi demek bu ifade. Bu da neye eşitmiş? 4'e eşitmiş. Şimdi o zaman ben ne yapacağım? Burada fx fonksiyonunun türevini alacağım. Şuna uyarlamak için. Sonra x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım ve sonucu 4'e eşitleyeceğim. Şimdi hemen türevini alalım. Türevini alırsak fonksiyonun ne olur? 2x eksi 2a olur. Türevini aldım. Bunu 4'e eşitliyorum. Fakat x gördüğüm yere de ne yazmam lazım? Eksi 1 yazmam gerekiyor. Şimdi onu yazıyorum. 2 çarpı eksi 1 eksi 2a eşittir 4 dedik. Buradan da şurası eksi 2 geldi. Şu 2a'yı karşıya gönderdim. Eksi 2, eksi 4 de buradan eksi 6. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde de a'mız kaç çıkacak? Şu kenara yazıyorum. Eksi 3 çıkacak. Bize a değerinin kaç olduğunu soruyordu. Neymiş? Eksi 3'müş. Şuradan devam ettim. Evet, bu da bu şekilde. Beşinci soruma geçiyorum. Beşinci sorumuzda bize f türev x'i vermiş. Sonra burada bir ifade vermiş. Bakın şu ifadeyle şurada yazdığım üçüncü ifade aynısı. Yani şu fx eksi f2 bölü x eksi 2 eğim demek. Eğimin başına limit koyduğum zaman x 2'ye yaklaşırken aslında demek istiyor ki x2 noktasındaki teğetinin eğimi 9'a eşitmiş diyor. Ben bu eğimi neyle buluyordum? Türevle buluyorduk. Eğim eşittir türev demiştik. Bunu unutmuyoruz. O zaman bu ifade aslında şu limitli ifade bizim f türev 2 noktasındaki türevimize eşit. Bu ifadenin eşiti bu. Eşittir 9 diyorum.
Şimdi türevinde, fonksiyonun türevinde x gördüğüm yere 2 yazacağım. Bakıyorum zaten fonksiyonun türevini alınmış halini vermiş. O zaman hiç türevini almadan direkt x gördüğüm yere ne yazacağım burada? 2 yazacağım. Yazıyorum a çarpı 2'nin karesi. Bakın şurada x gördüğüm yere 2 yazdım. Eksi 2 çarpı 2 artı 1. Sonuçta neye eşitmiş? 9'a eşitmiş. Buradan ne çıkıyor? 4a. Şurası 4, burası 1. <clears throat> Eksi 3 eşittir 9 dedik. 4a eşittir. Şu 3'ü karşıya attım. 12 oldu. A da buradan kaç çıkar? 3 çıkar. O zaman A değerimiz 5. soruda neymiş? 3'müş. 6. soruya geçiyorum. <coughs> Bize fx fonksiyonu vermiş. Bu fonksiyonun grafiğine göre x eksi 2 apsisi noktasında çizilen teğetin eğimini bulunuz. Yani bize ya eğim soruyor, ya anlık hız soruyor, ya da eğimi ifade eden şu şekilde limitli ifadeler veriyor yukarıdaki gibi. Bu da bize aslında işte 2 noktasındaki teğetin eğimi nedir sorusunun farklı soruluş şekilleri. Yani her birinde ben ne yapıyorum? Türeve odaklanıyorum. Teğetin eğimini bulun dediği zaman eksi 2 noktasında aslında sorduğu şey şu. F türev eksi 2 eşittir soru işareti. Bunu soruyor. Ben bunu bilirsem ne yapacağım? Hemen fonksiyonun türevini alıyorum. Fonksiyonun türevini alırsak 3'ü başa attık, 2 ile çarptık 6x kare. 3'ü de 1 düşürüyorduk. Bu bizim neyimiz? Türevimiz. F türev x. Bana sorduğu soru f türev eksi 2 idi. O zaman x gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi 2 yazıyorum. Şurada yazayım. 6 çarpı eksi 2'nin karesinden 4. 6 kere 4 ne oldu? 24 oldu. 6. sorumuzun cevabı. Evet, 7. sorumdayım. 7. sorumuzda bize fx fonksiyonu vermiş. Bunun türevini bulunuz diyor. Şimdi ben bu ifadeyi önce bir düzenlemem lazım üslü sayıları kullanarak. Fx eşittir diyorum. X kareyi yazdım. Şu köklü ifadeyi biz şurada 1 var, burada 3 var derecesi. Bunu 1 bölü 3 olarak ifade ediyorduk. Sonra yine üslü ifadelerde tabanlarım aynıysa üsleri topluyorduk. 2 ile 1 bölü 3'ü topladığımda burası ne oluyor? 7 bölü 3 oluyor. Şimdi artık türev almaya başlıyorum. Düzenledikten sonra ne yapıyorduk biz? Bu 7 bölü 3'ü baş tarafa atıyorduk. 7 bölü 3 x üzeri. Buradan da 7 bölü 3'ten neyi? 1'i çıkarıyorduk. Türevi bu şekilde alıyorduk. Ben 7 bölü 3 x üzeri 7 bölü 3'ten de 1'i çıkarırsam ne olur? 4 bölü 3 olur. 3 kere 1 3, 7'den 3 çıktı. 4 bölü 3 yazdım. Bunu böyle bırakabiliriz veya da düzenli olarak yazmak istersek şöyle de yazabiliriz. 7 bölü 3 kök içinde x. Bakın şuradaki 4'ü içeriye, 3'ü de kökün derecesi olarak yazıp şu şekilde bırakabiliriz.
8. sorumuz. Bakın size türevini bulun diye söyleyebilir. Sonra böyle ifade edebilir. Bu da türev demek. Fx fonksiyonunda türev alın başka bir gösteriliş şekli bu. Şimdi yine ben ne yapıyorum? Önce ifadeyi bir düzenliyorum. Şu an türev almıyorum. Sadece ifadeyi düzenliyorum. Bu x'i yukarı çıkarmam lazım. 3 bölü 2 böyle dursun. X yukarıya nasıl çıkar? X üzeri eksi 2 olarak çıkar. Şimdi artık türevimizi alabiliriz. F türev x dedim. Ne yapıyoruz? Bu eksi 2'yi alıyoruz. Başa gönderiyoruz. Eksi 2 çarpı 3 bölü 2 x üzeri. Eksi 2'den de 1 çıkarıyorum. Eksi 2'den de 1 çıkardığımda ne olur? Eksi 3 olur. Şimdi şurada sadeleştirmelerimizi yaparsak eksi 3 x üzeri eksi 3 çıktı. Bunu da son olarak şöyle ifade edebiliriz. X'i tekrar aşağıya indirirsem o eksilik gider, aşağıya x küp olarak iner. Evet, şimdi hemen 9. soruma geçiyorum. 9. sorumuzda bakın şu ifade yukarıdaki ifadeyle aynı fakat şurada bir 2 var. Bunun anlamı 2 kere türev al demek. Şu şekilde. Yani şurada 2 varsa 2 kere türev al, 3 varsa 3 kere türev al anlamına geliyor. Şimdi başlıyorum. Hemen önce birinci türevini alıyorum. Birinci türevini alırken ne yapıyorduk? X'in kuvvetini aşağıya indiriyordum. Katsayı olarak 6x üzeri. Burayı 6'dan 1'i çıkarıyorduk. 5. Bir de bizim sorumuzdaki şu 6'mız var. Onu da yazdık. 6'lar sadeleşti. Ne kaldı? X üzeri 5. Bu bizim birinci türevimiz. Şimdi bize 2 kere türev al dediği için ikinci türevini alıyorum. Yine 5'i başa gönderdim. 5 x üzeri. Burayı da 1 düşürdüm. 5 x üzeri 4 olmuş oldu. 10. sorumdayım. 10. sorumda bize fx fonksiyonu vermiş. F türevi 27'nin değerini bulunuz diyor. Şimdi yine türev alacağım fakat türevini almadan önce bir düzenleme yapıyorum. X küp burada dursun çarpı. Şimdi şu ifade normalde x üzeri 2 bölü 3 diye yazılır. Fakat yukarıya x küpün yanına çıktığında eksi 2 bölü 3 şeklinde çıkar. Tabanlarım aynıysa üstleri topluyorum. Burası ne olur? 9. 9 kere 9'dan 2 çıktı. 7 bölü 3 olur. Şu an sadece ne yaptım? Düzenleme yaptım. Şimdi türev almaya başlıyorum. Türev alırken ne yapıyorduk? 7 bölü 3'ü önce başa atıyorduk. 7 bölü 3 x üzeri. Burayı 7 bölü 3'ten de 1 çıkarıyorduk. 1 eksiltiyorduk. Burayı da eksilttiğimde ne olacak? 4 bölü 3 olacak.
Şimdi bu ifadede şunu hatta şöyle yazalım. 7 bölü 3 kök içinde x, 4'ü buraya 3'ü buraya yazıyoruz. Şimdi bize diyor ki türevinde x gördüğün yere 27 yaz diyor. Şimdi onu yazıyorum. 27 yazarsak eğer 7 bölü 3, 27 3'ün kübü demek. Şu 3'ün kübü demek. Onu da 4 ile çarptığımda 3 üzeri 12 olacak. Şurada da ne var? 3 var. Şimdi 12'yi 3'e bölüyorum. 7 bölü 3 çarpı 3 üzeri 12'yi de 3'e bölersem ne olur? 4 olur. Şimdi burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Buradaki 3 üzeri 4 ile şuradaki 3 sadeleştirdiğinde burada 3'ün kübü kaldı. Bu 27 demek. 27 ile de 7'yi çarparsak eğer 7 çarpı 27'den o da 189 olur. Evet, bu da 10. sorumuz. 11. soruma geçiyorum. 11. soruda diyor ki bize fx fonksiyonu vermiş. Grafiğine hangi noktasından çizilen teğetin eğiminin eksi 216 olduğunu bulunuz. Şimdi biz dedik ki eğim eşittir türev demiştik. Şimdi yani ve eğimi bulurken türevden faydalandığıma göre ben şu şekilde yazmam lazım. F türev hangi noktada diyor. Hangi noktasından çizilen teğetin eğimi bilmiyorum. Buraya A harfini veriyorum. Zaten bize sorduğu A hangi noktadan çizilen teğetin eğimini, eğimi de türevle bulduğum için bu şekilde ifade ettim. Sonucu eksi 216'dır diye soruyor. Yani şu ifadeyi matematik diline şu şekilde çevirebiliriz. O zaman ben ne yapacağım? Bana fx fonksiyonu vermiş. Orada türev alacağım. X gördüğüm yere a yazacağım. Sonucu da eksi 216'ya eşitleyeceğim. A değeri benim sonucum olmuş olacak. Şimdi hemen türevini alıyorum. <clears throat> Türevini aldığımda, evet, 11. sorudayız. Fx fonksiyonu eşittir 2x üzeri 4 fonksiyonun grafiğine hangi noktasından, bakın hangi noktasından çizilen teğetinin eğiminin eksi 216 olduğunu bulunuz. Şimdi dedik ki türev eşittir eğim. Eğer size eğim soruyorsa, herhangi bir noktadaki eğimi soruyorsa aslında türevi soruyor. O zaman yazıyorum. Bana sorduğu soru şu aslında. Türevini alıyorum eğim sorduğu için, hangi noktada dediği için o noktayı bilmiyorum. A harfini veriyorum. Ve ben bunun eğimini aldığımda sonuç eksi 216'ya eşit oluyormuş. Ben buradaki cümleyi bu şekilde ifade edebilirim. Şimdi bu ne demek? Fx fonksiyonun türevini al, x gördüğün yere a yaz, onu da 216'ya eşitle, eksi 216'ya eşitle diyor. Şimdi hemen türevimizi alalım. Bu fonksiyonun türevini alırsak 4'ü başa gönderdik. 4 kere 2 8, x üzeri 3 şeklinde 4'ü de bir düşürdük. Bu bizim türevimiz. Ben bu ifadede x gördüğüm yere ne yazıyorum? A yazıyorum. Şu an a değerini arıyorum.
F türev A hangi noktadaki çünkü çizilen teğetin eğimi eksi 216'dır diyor. Şu şekilde 216 şeklinde ifade ettik. Şimdi burada <coughs> 216 ile şu 8'i sadeleştirdiğimizde her iki tarafı 8'e böldüğümde buradan 27 gelecek. Şurada bir de eksimiz vardı. Eksi 27 oldu. O zaman neyin kübü 27'dir? X eşittir. Eksi 3'ün kübü 27'dir. O zaman demek ki eksi 3 noktasından çizilen teğetin eğimi eksi 216'ymış. 12. sorumuzdayız. Fx eşittir x küp fonksiyonun grafiğine x eşittir 2 apsisi noktasından çizilen teğetin eğimi. Şimdi şurada bir duruyorum. Şimdi eğim soruyor. Eğim sorduğuna göre, eğimden bahsettiğine göre bize söylemek istediği şu. Türev al. Hangi noktadaki eğiminden bahsediyor? 2 noktasındaki. Şu. F türev 2. Buradan bahsediyor. Şimdi başka bir x eşittir a apsisi noktasından çizilen teğetin eğimine eşitmiş. O zaman başka bir a noktası, eğimden bahsediyor. Türev alıyorum. Hangi noktada? A noktasında. Biraz önce 2 noktasındaydı. 2 yazdık. Şimdi de A noktasındaki apsis noktadan çizilen teğetin eğimine eşit olduğunu söylüyor. Buradaki cümleyi matematik diline bu şekilde çevirebiliriz. Şimdi bu eşit olduğuna göre A değerini bulunuz diyor. Şimdi bizim elimizde fx fonksiyonu olduğuna göre şunu uygulamak çok kolay. Önce ben fonksiyonun türevini alıyorum. 3x kare. Sonra x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Bir de a yazıyorum, birbirine eşitliyorum. O zaman ne olur? 3 çarpı 2'nin karesi. Önce şunu yaptım. Şimdi a yazıyorum türevinde. 3 çarpı a'nın karesi dedik. Şu 3'ler birbirini götürdü. A kare eşittir. Ne çıktı? 4 çıktı. O zaman a ne olacak? Ya 2 olacak ya da eksi 2 olacak. Şimdi zaten x eşittir 2 noktasındaki çizilen eğiminden bahsediyordu. Başka bir eğimine eşit diyordu. O zaman ikinci noktada ne olacak? Eksi 2 olacak. Yani şu 2 şu 2 aslında. O zaman bizim cevabımız ne? Eksi 2. Evet, 13. sorumuz fx eşittir ax kare fonksiyonunun grafiğine x eşittir eksi 1 bölü 4 apsisli noktasından çizilen teğeti, başka bir gx fonksiyonunun grafiğine x eşittir 1 apsisi noktasından çizilen teğetine paralel olduğuna göre. Şimdi <clears throat> iki tane doğrudan bahsediyor. Bunların birbirine paralel olduğunu söylüyor. Yani bir fonksiyon var. Ona çizilen teğetle başka bir fonksiyona çizilen, gx fonksiyona çizilen teğetin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Aslında burada demek istiyor ki bunlar birbirine paralelse işte bu noktalardan çizilen bu doğruların eğimleri birbirine eşit demek istiyor.
Söylemek istediği bu. Eğimler birbirine eşitse biz eğimi neyden buluyoruz dedik? Eğimi türevden buluyoruz demiştik. O zaman yazıyorum. F fonksiyonuna eksi 1 bölü 4 noktasından çizilen bir eğim var. Çizilen bir teğet var. Onun eğimiyle, pardon yanlış ifade ettim. Bir de g fonksiyonu var. Bu g fonksiyonu da x eşittir 1 noktasından çizilen teğetin eğimi birbirine eşit olduğunu söylüyor aslında. Paralel olduğunu ifade ederek. Şimdi o zaman ben bu ifadeyi, bu eşitliği kullanarak, evet 13. sorumdayım. 13. sorumuzda bize bir fx fonksiyonu vermiş. Bunun grafiğine x eşittir eksi 1 bölü 4 apsisi noktasından çizilen teğeti. Yine başka bir gx fonksiyonuna x eşittir 1 noktasından çizilen teğetine paralel olduğunu söylüyor. Şimdi iki tane fonksiyon vermiş. Bunlara şu noktalardan işte eksi 1 bölü 4 ve 1 noktasından çizilen teğetlerin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Aslında diyor ki bu teğetle bir grafik var. Bu teğet başka bir f gx fonksiyonunun grafiği var. Bunların ben teğet çizdiğimde şu noktalardan bunlar birbirine paralel oluyor demek. Aslında demek istiyor ki bunların eğimleri birbirine eşit demek istiyor. Eğimler eşit diyor. Biz eğimi neyle buluyorduk? Türevle buluyorduk. Yani ne şöyle ifade edebiliriz. F fonksiyonuna 1 bölü 4 noktasından çizilen eğim yani türev eşittir. G fonksiyonuna 1 noktasından çizilen eğim birbirine eşit demek istiyor. O zaman ben bu eşitliği kullanarak A sayısının pozitif değerini bulabilirim. <clears throat> Şimdi hemen ne yapıyorum o zaman? Önce burada fx fonksiyonunun bir türevini alalım. Bunun türevini alırsam 2'yi aldım, başa gönderdim. 2a x burayı 1 düşündüm. 1 düşürdüğümüzde 2'den 1 çıktı 1. Bir de g fonksiyonunun türevini alalım. G fonksiyonunun türevini almadan önce bir düzenlememiz lazım. X'i yukarı çıkarmam lazım. 2 bölü a dursun. X üzeri eksi 1 şeklinde fonksiyonu ifade ettim. Şimdi türevini alıyorum. Bu eksiyi başa attığımda g fonksiyonunun türevi ne olacak? Eksi 2 bölü a x üzeri eksi 2 olacak. Çünkü burayı da 1 düşürdük. Bu da bizim g fonksiyonumuzun türevi. Şimdi burada x gördüğümüz yerlere 1 yazıyoruz. Şu fonksiyonda ve şu fonksiyonda. G'de 1 yazıyoruz. F'de eksi 1 bölü 4 yazıyoruz. Şimdi f fonksiyonun türevinde 2a çarpı eksi 1 bölü 4 şeklinde ifade ettim. G fonksiyonunda x gördüğüm yere 1 yazarsam burası da eksi 2 bölü a olur. Sonra şuradaki ikiler birbirini götürsün.
İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer ne olur? A kare eşittir. Şu eksiler de gider hatta. A kare eşittir 4 gelir. Buradan da A'mız bir 2, bir de ne gelecek? Eksi 2 gelecek. Bize A'nın pozitif değerini soruyor. O zaman A sayımız ne olacak? 2 olacak.